Soğanlı tulum peynirli pizza. Soğanlı tulum peynirli pizza. 1 çay bardak zeytinyağı. 3 diş sarımsak. 1 paket kuru maya. 1 tatlı kaşık toz şeker. Ilık su. 3 su bardak un. 3 soğan. Tulum peyniri. Biberiye. Tuz. Karabiber. Hazırlanışı. Karıştırma kabına 3 su bardağı unu alın, üzerine 1 paket kuru maya ilave edin. Üzerine toz şeker ve tuz ekleyin ve karıştırın. Üzerine yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyin, tekrar yoğurun ve bir hamur elde edin. Soğanı piyazlık doğrayın. Kalan zeytinyağı ile soteleyin. Üzerine biberi ekleyin. Hamuru merdane ile açın. Fırın tepsisine hamuru yayın. Üzerine halka kesilmiş domatesi dizin. Kaşar peynir rendesi serpin. Sotelenen soğanları üzerine ekleyin. Üzerine kaşar rendesi ilave edin. Üzerine tulum peynirlerini ekleyin. Tepsi mayası için 5 dakika bekletin. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırında pişirin.